Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Afyon Akarçay'da kasna avına geldik yine. Buraya uzun zamandır gelmiyordum. Bayağı değişmiş yapısı. Çok otlanmış. Bakalım. Su da çok su ama aldım. Evet arkadaşlar. Açılışı yaparken aldık bir tane. Meps atma. Başka bir şey atılacak gibi değil çok da. Bak kaçtı. Takıldı. Şeylere girdi. Evet arkadaşlar. Çok ot var gördüğünüz gibi. Çok sığ bir yer. O yüzden anca meps atabileceğiz burada. Çok hızlı bir şekilde suyun yüzeyinden yüzdüreceğiz. Hafif dalarlı rapalalarımız bile büyük ihtimal burada yüzemeyecek. Bakalım. İnşallah keyifli bir av olur. Güzel balıklar yakalar, sizinle paylaşırız. Bize rast gelsin. Size de keyifli seyirler. Evet, güzel vuruşlar var şu an. Evet, peşine of gördüm balığı. <laughs> Balıkları vuruş alacağız da önümüz tamamen ot. Kıyıya çıkarması dert. Evet, güzel bir vuruş daha geldi. Of, aldık. Evet, aldık arkadaşlar. Evet. Kasna olsun bizim olsun. Dur. Dur canım. Dur canım, dur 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 dur. Canını acıtmayacağım, dur. Dur canım. Evet arkadaşlar, balığımızı gösterelim. Ve şuradan suya geri iade edelim. Sıkıntılı ya burası. Böyle değildi en son bıraktığımızda burası. Ha. Evet. Olta atmak çok zor arkadaşlar. Evet. Bir vuruş daha geldi güzel. Alamadı. Peşindeydi, bıraktı. Şöyle açımızı düzeltmemiz lazım. Suya düşersek. Ah, düşüyordum. Taşlar oynak. Ayakta terlik var. Şu taşa geçtik mi tamamdır. <laughs> Evet. Geçen sene bir video çekmiştim, burada paylaşmıştım. Bu bölgede hiç ot yoktu. Şu an bu sene her yeri böyle gerçi. Tamamen ot sarmış durumda. Bakalım şu ufak otsuz alanda şeyler yakalamaya çalışalım.
Evet. Evet, bir vuruş daha geldi. Evet, aldık. Ah, güzel. Balık güzel arkadaşlar. Gitme gitme, ota girme, ota girme. Oo. Hop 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 hop. Güzel. Evet.
Oo maşallah.
Evet arkadaşlar. Vallahi uzun zamandır şu boyu yakalamamıştım. <laughs> Bana da iyi geldi. Kalın bir balık. Bayağı kalınlaşmış. Evet arkadaşlar, balığımızı gösterelim. Ve kendi kendine suya iade olsun. Ne oldu?
Şuraya bak nasıl atıyor.
Evet arkadaşlar, atladı bir tane daha. Ufak bir kasna. Şöyle gösterelim. Evet. Evet, balığımızı suya geri iade ediyorum. Evet, vuruşlar var. Ufak ufak vuruyor şu an. Ufak bir balık var peşinde. Evet, gördüm balıkları. Çok ufaklardı. Oo, aldık arkadaşlar. Evet. Otların içine atmak istedim. Orada deminden beri şapur şupur oynuyorlar. Biraz tehlikeliydi ama. Evet, balığımızı aldık. Fena bir balık değil gibi. Basıyor. Evet. Güzel bir balık arkadaşlar. Hemen bir şöyle ölçelim. Yaklaşık 28 santim falan bir balık. Tabi burada 55-60 santimlik kasnalar da aldık. Ama artık bunlarla idare ediyoruz. Evet, balığımızı da saldık bu arada.
Evet. Bir daha atalım o bölgeye. Evet, çok ot var. Çok ot var. Ama oraya birkaç defa daha deneyeceğim. Evet, bir vuruş daha geldi. Evet, üzerinden <laughs> geçiyor balıklar. Balık popülasyonu güzel. Ama ufak genelde boylar. Evet, orada gerçekten iyi balık var, oynuyorlar. Oo, güzel geldi peşinden. Alamadım. Eğer geçebilirsem şu taşlardan geçip yanlardan da atmak istiyorum. Biraz oralar sıkıntılı gözüküyor ama balıklar oynuyor. Bakalım, deneyelim. Önce şuradan bir şöyle atışlar yapalım. Şu suyun aktığı yerde belki balık bekliyordur altta. Evet, aldık aldık, çok güzel. Güzel balık. Evet. Dediğim gibi akıntının önünde genelde büyük balık of of ota sokuyor. Bekleyebilir. Evet arkadaşlar, güzel bir kasna daha geldi. Evet, avımız keyifli geçiyor. Güzel boy. Evet, şuradan şöyle saldım. Bir daha atalım bakalım. Evet, çok uzak değil. Tam buralarda bile saldırabilir. Sonuna kadar çekmek lazım böyle avlarda. Evet, vuruş var. Alamadı. Atar atmaz vuruyorlar.
Evet. Buralardan geçelim, devam edelim. Şu çok hafif su olan yerde bile balıklar var. Tabi burada olta atma imkanı çok yok. Oynuyorlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Geçen sene ama burada ufacık o popper'la balıkları almıştık. Evet. Nereden gidelim, nereden gidelim? Şöyle gidelim. Buradan şuraya geçelim. Evet. Şu bölgeye otlar var ama çok mu ot var? Şurayı denemek istiyorum. Evet. Güzel vurdu. Alamadık, balık var arkadaşlar burada. Şöyle yaklaşalım. Evet, vurdu vurdu. Vurdu, aldık arkadaşlar. Evet. Ah, kaçtı. Şöyle deneyelim. Evet, vuruş geldi. Alamadı. Evet, aldı kaçtı. <laughs> Çok keyifli. Bir daha atalım şöyle. Evet. Otun üstüne getirmeden çekmeye çalışalım. Evet, balıkları görüyorum arkadaşlar. Çok fazla kasna var orada. Şimdi onların tam üzerinden geçirmeye çalışacağım. Evet evet, aldık. Aldık arkadaşlar. Balıkları görüyorum yani. Göre göre aldım.
Evet arkadaşlar. Balığımız geldi. Güzel boy. Güzel boy bir kasna. Evet. Şuradan geri salalım bakalım. Gitsin. Buradan gözükmüyor. Şöyle biz yine şu tarafa. Evet, balıkları gördüm. Of! Of! Evet, aldık arkadaşlar. Hepsi kasna. Evet arkadaşlar. O tattığımız yerde belki 50 tane 100 tane balığı birden korkuttuk. Ama sonrasında balığımız geldi. Dur yavrum ya, seni salacağım zaten. Kendini çok batırdın ya. Dur, dur. Dur dur, suya bırakayım, dur. Hadi git bakalım. Evet, ilerleyelim bakalım. Evet, önümde kasnalar var. Bakalım. Ha, otun üstüne attık. Bakalım saldıracaklar mı? Evet, peşinden geldiler ama ufaktı. Ufak boy balıklar. Ufak balıklar burada.
Evet, bir vuruş geldi. Alamadık. Alamadık arkadaşlar. Peşinde evet aldık. <laughs> Balığın alışını gördüm. Kamerada yansıdı mı bilmiyorum ama. Evet, ufak bir kasna. Güzel bir balık ama. Hemen bunu da... Dur canım, dur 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 dur. Hırçın balıklar. Evet, kendini suya attı. Ama nereye attı? Dur. Hadi git bakalım. Evet, vuruşlar var ama çok ufak balıklar var. O yüzden alamıyorlar. Balıkları da görüyorum. Çok ufaklar. Evet, biz buradan gidelim, başka yerlere deneyelim. Burası balık kaynıyor arkadaşlar şu an. Bir vuruş alabiliriz. Evet, vurdu. Evet, aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık arkadaşlar. Ota girdi. Evet, çıkardık. Ve balığımız geldi. Otla beraber. Tombul bir kasna. Evet, bayağı geniş. Demiş bu boyuna rağmen geniş balık. Evet. Bunu da geri iade ediyoruz.
Of, güzel. Uf. Evet arkadaşlar. Aldık. <laughs> Hey, kocaman aldık. Arkadaşlar güzel boy. Güzel boy geldi. Dur canım, dur canım, dur canım. Şunu çıkartayım. Ağzına takma, takma ağzına. Dur. Evet, şuradan salıyorum arkadaşlar. Evet. Çok dar alanlar, zor alanlar ama balıklar bu bölgede. O yüzden bu bölgeyi deniyoruz. Evet, bir vuruş daha geldi. Alamadık. Evet, aldık arkadaşlar bir tane daha. Evet. Kaldırdık. Balığımızı da. Evet. Bir kasna daha. Şuradan saldım. Of. Kaçtı arkadaşlar. Güzel balıktı. Of. Şurada atladı. Tam kaldırırken onu da kaçırdık. <laughs> Bir daha atalım aynı yere. Demin güzel bir vuruş gelmişti orada. Evet, yine vurdu, yine vurdu. Peşinde aldı, kaçtı. Evet, bir daha, bir daha. Alamadı. Evet, aldık arkadaşlar. Ufak bir balık. Ufak bir kasna geliyor. Evet. Yaklaşık 20 santim var yok yani. Evet. Aynen tam 20 santim gibi bir şey.
Şuradan saldık arkadaşlar. Ava devam edelim. Tabii çok dar bir bölge, sazlıkların arası avlanıyoruz. Bazen de bir balık bir defa gelip peşinden gelince alamayınca bırakıyor artık. O yüzden böyle yerlerde av yaparken özellikle sık sık yer değiştirmek lazım. Birçok bölgeyi denemek lazım. Aynı yerde bir kere iki kere vuruyor bazen. Sonra bırakabiliyor. Benim yapıp da faydasını gördüğüm şeylerden birisi sık sık böyle yerlerde olta attığım yeri değiştiriyorum. Farklı yerleri deniyorum. Şimdi kaç defa daha atıp yer değiştireceğim. Evet, vuruşlar var. Alamadı. Ufak balık galiba. Sürekli vuruyor şu an. Bir türlü alamadılar. Evet arkadaşlar. Bugün çok kısa bir akarsuya geldik. Çok kısa bir av yaptık. Kasna avında güzel balıklar aldık. Meps ile genelde avlandım. Farklı sahteler denedim ancak bugün burada suyun ağzında, akan suyun ağzında meps güzel iş yaptı. Yaklaşık bir saat bir av yaptık. Keyifliydi. İnşallah siz de izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hepinize de iyi günler.